Tam tarama istiyorum. Tüm kan değerlerine bakılsın ve sonuçlar sadece benimle değil, Turgut Hoca'yla da paylaşılsın.
Tamam hocam. Ben bir şey söylemek istiyorum. Erol Bey'in ameliyatıyla ilgili beni de değerlendirmeye almanızı rica edecektim. Birinci hastanız olmak için çok istekliyim.
Hı. Almadığımı kim söyledi?
Kimse?
O zaman?
Tamam hocam.
Dinliyorum.
Anlatmaya değil, dinlemeye geldim. Az önce yaptığın gösterinin amacı neydi?
Hangi gösteri?
Sen benden mi şüpheleniyorsun?
Şüphelenmeli miyim?
Hayır, şüphelenmemelisin. Çünkü ben senin tarafındayım. Ve sen bunu biliyorsun.
Sen sadece kendi çıkarlarını düşünüyorsun. Erol Bey'in ameliyat olmasını ve bunun bir an evvel olmasını istiyorsun, o kadar.
Ee, ne var bunda?
Düşüncede bir şey yok. Evet, haklısın. Ama bana öyle geliyor ki bu bir düşüncede kalmamış ve sen Erol Bey'in ameliyata alınmasını hızlandırmak için ekstra bir ilaç kullanmışsın gibi geliyor. Arzu. Ve ben bunu düşündükçe benim sinirim bozuluyor. Ve aklında bulunsun, emrivakilerinden artık çok sıkıldım.
Ben kimseye ilaç vermedim.
E tabii bunu direkt itiraf etmeni beklemiyorum. Ama en azından şunu bil, beni kandıramazsın.
Ben seni kandırmaya değil, sadece yardım etmeye çalışıyorum Hakan.